Eşim ve ben iki ODTÜ'lü olarak uzun yıllardır hayalimizdeki zeytinyağı tadı ve aromasını üretmek için Zagoda'yı kurduk. İspanya kökenli Arbequina cinsi zeytinlerin Manisa Köprübaşı'nda bulunan tarlamıza uygun olduğu tespit edildi ve zeytin üretimine başladık. Zeytinliğimizden ürettiğimiz zeytinyağının daha özel olmasını istediğimizden yatırımlarımızı da bu doğrultuda planladık. Erken hasat ve soğuk sıkım yöntemiyle elde edilen zeytinyağlarımızın gerek Türkiye'de gerekse yurt dışındaki yarışmalarda madalyalar kazanması da başlangıçtaki hayallerimizin gerçekleştiğinin en önemli kanıtı oldu.